Hepinize merhaba arkadaşlar. Sona kalan kazanır serimizin yeni bölümündeyiz. Yanımızda çok değerli konuklarımız var. Mesela en değerlisi Haluk. Haluk Arslantaş. beş milyon abonesi var YouTube'da. Cemre Solmaz. Berke Juan. Senin gerçek adın Juan mı?
Takma adım şu an.
<laughs> Gerçek soyadın ne?
Gerçek adım Berke. Yardım.
Berke Yardım. Cem şey Çikilope Cenaz.
Cemre.
Mert Juan.
Mert şu an.
Mert şu an yanımızda.
Ekibe yeni katıldı.
Eskiden oynadığımız gizemli kutu oyununu oynayacağız. Geçen videoyu izlemeyenler için tekrardan hatırlatayım. iki, üç. Batıyorum. Aaaa! İki kişi bu kutunun içine giriyor. Bir kişi suya düşüyor, bu kadar. Geçen videoya muhteşem ilgi gösterdiniz. beş yüz bin like civarında bir like vardı. Bu videonun devamını istiyorsanız bu videoyu beğenin. iki yüz bin like geçerse bu seriden yeni bölüm gelecek. O zaman haydi başlayalım.
İlk yarışmamız su dedim.
Evet. Ne oluyor? Ev yıkılıyor. Oha, ev yıkıldı harbi lan.
Arkadaşlar savaş alanındayız bir yandan da. Savaş muhabiriyim ben.
Su içme yarışması yapıyoruz. En son içen iki kişi, bitiremeyen yani suyunu kutulara girecek. İlk bitiren de kutuyu içecek olan kişi. Yani son ikiye kalmazsan sıkıntı yok. Bu yarışmada kaybetmek için diğerini güldürmeniz lazım. Gülerse içemez.
O iş bende.
İlahi Haluk. Hadi. <laughs> üç, iki, bir.
Yine yıkılacak galiba.
İlk Enes bitirdi. Hayır, Mert döktü hep.
Herkes alsana yakın.
Aha. Can da Ece.
Ece, Ece.
<laughs> Nasıl?
Ece nasıl girmiş?
Değil mi Ecem?
Belki
Ay- <laughs> O zaten havuza girmek istemiş.
Bu kadar tryhard yarış.
Ya yenileceğimi bilsem içmezdim.
ele verdim direkt. Niye, ne oldu?
Mideme oturdu su. Tam böyle olmazdı.
Ama Cemre nasıl içti?
Ama nasıl hem iki elimle bunu
O böyle
Ben hırslıyım.
bastırıp hem kafama.
en son.
Berke havuza girmiş.
Girdim çıktım bile ben ya.
Sen ağzına almamışsın ki suyu.
<laughs> Evet, ben kazandım. Gene bir videoda ilk elenecekmiş gibi hissediyorum.
Ya lütfen ikinci eleneyim bari.
Hadi
Hadi
Eğlenmemen lazım.
hangi kutuda kim var bakmayacağım, onlar girecekler. Niye gene kaybettin?
adam eğlenme diye sana su içirdi ya. <laughs> Daha kolay bir challenge var mı?
Su içmenin.
Su içti be.
Yutamadım.
<laughs>
<laughs> Ben Cemre ile Ecenaz kutuya girer diye düşünüyordum. E, Cemre herkesten önce içti. Benim suyum burada.
Benimki de burada.
Şişir göbeğini. Göbek deliğin nerede senin?
Sakladım.
<laughs> Bak burada benim göbek.
Of.
Oha! Enes bu ne?
Bu şarkıcı diyaframı. Şarkıcı olduğum için böyle içi TikTok oynadı.
Biliyorum. Kafamı soruyorlar biliyorum.
Hadi girin, ben bakmıyorum. Videomuzu bir dakikalığına durduruyorum çünkü size muhteşem bir mobil oyun önereceğim. Oyunumuzun adı Mobile Legends. Aşağıdaki linklerden oyunu indirebilirsiniz. Oyunumuz telefonda oynanan bir MOBA oyunu ve oyun tamamen Türkçe. Beni de oyundan ekleyebilirsiniz. Adım oyunda Enes Batur. Mesela oyunda tonla kahraman var. Kendi keyfinize göre bunlarla oynayabilirsiniz ve karakterlerin Türkçe konuşması, animasyonları ve grafikleri benim bayağı hoşuma gitti. Telefonda bu kadar iyi grafiklerin olması çok hoş. Telefonda daha önce full Türkçe böyle bir oyun görmemiştim. Bana bayağı sardı. Ben bayağı oynadım. Şimdi kahraman seçim ekranındayız. Kendi hero'mu seçeceğim. Ne seçsem bilmiyorum çünkü bir sürü hero var. Şu çok belalı duruyor. Baksana tarzına.
Bu bayağı iyi duruyor. Ben bunu alacağım. Bu, bu alev atar.
Daha fazla kan ve et.
Bak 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 karakterime bak. Daha fazla kan, daha fazla et istiyorum diyor. Ormanların içinden geçiyorum abi. Grafikleri falan çok iyi ve oynanış çok rahat. Sol elimle kontrol ediyorum. Skill'ler sağ elimde. Ve ilerleyiş olarak da çok rahat. Ne yapıyorsunuz lan? Ama iki kişisiniz siz burada. Ben ne yapacağım iki kişiye karşı? Aha gel. Gel. Oo, takım arkadaşım kule altına attı, onu aldık. Güzel, helalsin. Gel şu Keko'yu da indirelim. Gel, gel. Gel, yardım et bana, yardım et bana. Tamam, çok iyi. Çok iyi, çok iyi. Tabi bu da bir takım oyunu olduğu için tek başınıza çok şey yapamıyorsunuz. Bu arada oyunla ilgili güncellemeleri oyunun Facebook sayfasında bulabilirsiniz. Facebook sayfasında aşağı bırakıyorum. Oyunun bütün güncellemeleri orada. Jungle olduğum için ben jungle'ı kesiyorum mesela. Koca yaratığı yedim şu anda. Şu tarafa doğru bir ulti atayım. Benim ultim hızlandırıyor beni böyle. Uçarak gidiyorum. Ve yanımdaki adam da benimle birlikte geliyor. Adama bak, base'imizi yıkmış. Ne yapıyorsun lan sen burada? Ana manyağa bak, gelmiş arkadan base'imizi yıkmış. Aa, kazandık. Güzel güzel, bitirdik. Siz de MOBA oyunlarını seviyorsanız telefonda oynayacağınız harika bir oyun. Aşağıda linklerden oyunu indirin. Oyun dünya çapında oynanan global bir oyun. Bence arkadaşlarınızla oynayarak çok zevk alacağınıza inanıyorum. Full Türkçe olması da oyunun çok güzel bir özelliği. Ben çok beğendim. Aşağıda indirin. Şimdi videomuza kaldığımız yerden devam ediyoruz.
Ay ne oluyor? Ya hayır ya.
Yani Ecenaz'ı düşürmek istemiyorum. Çünkü o her yarışmada ilk eleniyor. Ama hangi kutuda kim var bilmiyorum. Hedefim şu an şu an. Ecenaz her yarışmada ilk elenmesi beni çok üzüyor.
Ay nefes alamıyorum. Klostrofobim başladı şu an.
Çok mutsuzum.
Havuza girmiş kadar oldum zaten ya. Şu üstümün haline bakar mısınız? Büyük ihtimalle ben düşeceğim ya. Su içme oyunda başarılı olmayabilirim ama diğerlerini yeneceğim biliyorum.
Bekoş'umu düşürme.
Bekoş ne ya?
Bekoş.
Hani şu an Josh.
Ben ona Bekoş diyorum, düşürme.
Çok kritik. Kesin Ecenaz'ı düşüreceğim ya. Vallahi bak hissettim. Geliyorum. Korku var mı?
Hayır, hayır.
Burası Enes Batur YouTube kanalı. Lan Berke. İlk tur be.
Şu halime bakar mısın ya? Pantolon mantolon yapıştı hep üstüme.
Ama Bekoş'a yapılmaz bu, ayıp. Gel.
Lan nasıl eğlendim ya?
Minik patatesim gel.
Çok komik bir haldeyim ya.
Yapma! <laughs> Şerefsiz, aklım gitti.
İlk elenmedin ilk defa.
Şuraya çarpıp beyin kanaması geçireceğim diye korktum.
Juan aşiretini Mert Juan ve Haluk Juan'a bırakıyorum. Gidiyorum.
Cennetten düşen son TikTok parçası Juan demek. Islak ıslak bir TikTok çekmezse benim adım da Mert değil.
Orada TikTok dışında. Arkadaşlar sıradaki yarışmamız ok atma. En düşük yere atan tabii ki kaybediyor. Hazırsanız başlayalım. Ben yıllardır ok atarım. Atıyorum. Zıpla Haluk.
Ya Enes siktir git.
Enes, Enes.
Adam akıllı platform kurduk oraya, at işte oraya da.
Ağlama lan.
<laughs>
Çok kötü attım ya.
Kal, kalsın orada kal.
Yani bundan daha Ecenaz vuramayacak ama.
Bir göstersen mi bana en azından?
Neyi göstereyim?
Yani nasıl tutulacağını.
Ben atabilsem zaten kendim atardım.
Hayır hayır.
Ecenaz'ın yakın bir açısında bulunmayın.
Ya.
Bravo!
Bravo, bravo.
Diriliş Ertuğrul be.
Enes bir hakkım daha olsa.
Neden ya?
Ya.
Kızlara iki şans verelim ne olur.
Neden ya?
Ya hayatımda ilk defa ok attım.
Haksızlık Burası YouTube,
Yok yok atıyorsan.
Abi ne yapıyorsun abi?
acımasız bir platform.
İzin ver, iki şansımız olsun abi.
Sende de aynı şekilde lan.
Tamam şey olsun aynen.
Atan atar.
Yazık, bir daha atsın. Baksana tipine.
Feministler kızlar ne güçlü değil mi kızlar yani? Linç yazın linç.
Arkaya gel.
Çek çek çek.
İki çek.
Of!
Oha.
Oo Enes'i <laughs>
Bu arada ben saymıyorum. Hayır ya. Hayır ya.
Bravo.
Niye iki hak verdik ki? Ben şu an sonuncuyum. Tehlikeli sulardayım. Haluk atsın al.
Neden Haluk? Cemre var. Kızlar ilk önce atsın bir.
Aynen o ikişer ikişer atıyorlar ya.
Cemre atsın gel. Cemre'nin göbek deliği yok.
Cemre, gerdir çok az.
Göbek deliği yok diyor ya.
Çok gerdir, çok gerdir. Az gerdirme.
Ben hayatımda daha önce hiç tutmadım.
Videonun adı Cemre'nin göbek deliği nerede?
Son. Hadi be kızım. Altı havuza gireceğim.
Atabilsem taşıyamıyorum ki bunu.
Hayır boyu kadar zaten kız nasıl abi?
Bu kadar ha.
Cemre bir metre. İstiyorsan oku yere koy.
Sinirlendirdin beni ya.
Öyle bir şey yok öyle.
Oğlum kızın tırnakları var, atamaz.
Ya değiştiremiyor muyuz?
İki parmağınla.
Bu başkası gelemez mi şu an?
İki parmağınla.
Aha!
Hayda.
Ama elendik ya, gittik ya, elendik.
Ya benim iki hakkım olsa ben on ikiden vururdum.
Biraz abartı olmadı mı sanki?
Deneyeyim mi?
Biraz şov bence bu.
Yok ama. Aynen yok ama.
Has siktir.
Oğlum ben kutuya gireceğim galiba.
Evet.
<laughs> Hayır.
Ojemin rengine bak.
Onun bir üstü Diriliş Ertuğrul. Galiba götümüze girdi.
<laughs> Galiba vurulduk.
<laughs> Öyle gözüküyor.
Haluk, Haluk, ha.
Ha yok. Legolas, Haluk.
Bravo.
Bir hakkım daha var.
Hayır hayır, kızların dedik.
Ne kızları ya?
Kız mısın?
Oğlum ne kadar feminist cinsiyet ayrımcısınız ya.
Sen sen kız mısın?
beş dakika dişimi sıkarım ben. <laughs>
Vallahi gözü kapalı.
Gözüm kapalı. <laughs> Enes'i geçtim. Ya hak! <laughs>
Ben bir kere daha deneyeceğim ben.
Videonun burasını hızlandırsan.
Susar, her yer kural, yıkın duvarları, uğra.
Ses ver, ses ver. Yanıma uğra, yazı tura, Gitti ya.
Sarıdan vurmayı deniyor.
Oğlum ok yan gitti ya. Oğlum ben kılıç kullanıyordum savaşta. Okçu değildim ben. Online'da.
Ben iteceğim.
Cemre itiyor.
Tabii ki de Enes Batur'u iteceğim.
Bak Enes'i elersen bir daha videolara gelemezsin.
Haluk abi eleyeceğim.
<laughs>
Sen nasıl bir şerefsiz oğlum?
Hadi biz giriyoruz. Haluk eleneceksin.
İmkanı yok.
Cemre itecek oğlum. Ben giriyorum. Havuza götürün beni.
Bir tarafta Haluk abim, bir tarafta Enes.
Eğer eğer beni itersen kefenimi mi hazırlıyorsun? Evet. Benim boyum bu kadar uzun değil ki.
Bir şey diyeceğim, şunun yarısını keselim ya, hala fazla.
Seni şakacı. Nasıl gireceğim ben buna?
E, eğil böyle.
Uçayım mı böyle?
Öyle yap, öyle yap. Kaldır.
Ya bu ne ya?
Enes beni YouTube'dan engeller. Diğer tarafta menajerim var, bir tarafta Enes var.
Bak. YouTube Türkiye elimizde kanalını kapattırır. <laughs>
Tehdide boyun eğmiyorum falan deyip gideceğim, öyle yapacağım. Haluk abi bay bay.
Üstümde iPhone on iki var. Beni iterseniz bütün Enes Batur Medya'dan paramı alırım.
Ben nasıl okçulukta kaybettim?
Abi bir tarafta bu kımıldayan kim acaba? <laughs> Kaçtığına göre Enes olabilir mi bu? Çok özür dilerim. Abi!
Oğlum senin o bu havuzda boyun yetmez ha.
Ayağımda terlik var.
Abi!
Üstümde iPhone on iki vardı.
Kurtuldum!
Şerefsiz Mert şu an. Lan!
Bu adama niye kötü davranıyorsunuz? Ben seni seviyorum.
Piç yiğit. Açayım da beş dakika.
Sıradaki yarışmamız Mert'in çok seveceği zekalar yarışması.
Aa.
Puzzle oynayacağız.
Aa.
Son bitiren iki kişi giriyor. Herkes yerine çöksün.
Of Enes ya.
Ne kadar akıl dolu videolar, bilgili, faydalı videolar yapıyoruz. Puzzle yapmak için e, ilk önce köşelerden başlamalısınız. Köşeleri yapmanız lazım.
Oğlum bu kırk sekiz parça niye aldınız?
Zeka ya.
yirmi dördü yok muydu bunun?
Oğlum evet on beş.
Ne durumdasınız?
Ben çok zorlanıyorum.
Her yer kuruluyor abi.
<laughs> Sokmaya çalıştığım şeye bak.
Ya bu amcanın bu sakalı da.
Çıkarmıyor değil mi?
Cemre ne durumdasın?
Cemre full fokus ama hiç yapamıyor.
Çok kötü haldeyim.
<laughs>
Yapamıyorum, durun.
O yaptığınız puzzle'lar yedi yaş için.
Ya saçmalama ya.
<laughs> Ben yapamıyorum.
Dersin.
<laughs> Benim beynim altı yaşta tıkanmış demek ki.
Cenaz bayağı bir şeyler çıkar. Bende hiçbir şey anlaşılmıyor hala.
Hayır oğlum, an, ana resmi görüyorsun iki saniye falan. Tabii ben bu profesyonel puzzle'cı olduğum için iyi biliyorum. Benim parçam eksik.
<laughs>
Yemin ederim. Cemre ile ben gireceğiz.
Ha ben bitirdim.
Ben de bit ben bitirdim.
<laughs>
Mert'in parçası mı o?
Ben bitirdim.
Ben, ben de parça, ben de bir parça arttı.
Ben diyorum bak ama ya. Ya ver ya. Benim maymunun kolu yok diyorum iki saattir.
İlk ben bitirdim.
Oğlum bir şey hile var ya, baştan yapılması gerekiyor.
Yok yok.
Lan parçamı çalmışsınız piçler.
Bakın resime. Fareli köyün kavallısı.
İzleyip ağlardım eskiden. Jet.
Ben hala biri hata yapıyor diye, <laughs> yapabilir diye hala bir şey yapıyorum.
Bir anımı paylaşabilir miyim Yiğit? Pinokyo'da en çok ağladığım bölüm bir tane vampir gelip Pinokyo'yu ısırıyordu ve Pinokyo da vampir oluyordu. Gepetto da Pinokyo'yu kurtarmak için vampirin...
O hangi Pinokyo lan? <laughs> Pinokyo niye vampir olsun?
Pinokyo?
Vampir filmidir o. Pinokyo değildi. Evet, Cemre'ye bakıyoruz. Üzgün bir at fotoğrafı var.
Eşek o.
Ben bitirdim. yedi yaşındayım artık. Beynim gelişti. <laughs> Artık daha komik şakalar yapabilirim.
Susar, herkes susar, her yer kural, yıkın duvarları, uğra, yanıma uğra, bir yazı tura.
Beni duyan var mı?
Dırırım. Acılı son. Düşüyordum.
Çikilo fantenlik. Neyi atmak istersiniz? Neyi düşürmek istersiniz?
Eğer şu Mert kutuya sığamadığı için kutu genişlemiş mi?
Hayır, ne alakası var?
Baksana kutu geniş görünüyor diğerine göre. <laughs>
Hayır, kutu tam aslında tam boyunda. Sen içinden kime atmak istiyorsun onu söyle. Kameraya söyle.
Mert'e atmak istiyorum. Önceki videoda beni saçma sapan bir şekilde ıslandırıp benim üşümeme neden olup çok affedersiniz. <laughs> Bir hastalık yaratmış.
<laughs> Ne yaptın? Yüzerek gidiyor. Yüzüyor.
Niye böyle duruyor?
Ben bayağı böyle duruyorum.
Zaten o kutu genişlemişti içine sığamadığı için. Mert çıkar mısın içinden?
Tabut gibi yatıyor bak.
<laughs> Ben yüzdüm bayağı. Allah kimsenin başına vermesin. Kafam suya girmedi ha.
Evet.
<laughs> Harbi mi?
Çok güzel düştün.
<laughs> Çok zevkliydi.
<laughs> Yüzüyor bir de bak. Mert şu an aramızdan eleniyor.
Yok yüzeceğim. İlk defa girdim, kullanayım.
Mert şu an kendine iyi bak.
Görüşürüz Enes bu Cuhan.
Sıradaki oyunumuz denge tahtası. Çok severiz dengede durmayı. Olayımız çok basit. Bunun üstünde duracağız. Duramıyorum şu an ama. İlk Ece Naz geliyor.
Bunu başlatacağım.
Kolumu bırak, başlatacak.
Başla, başla, başla.
<laughs> Bayağı uzun ama.
<laughs> Bir saniye.
<laughs> bir altmış beş ama yani. Sıra Cemre de gel. Hazır olunca bırakacaksın. Bırakıyorum. Bıraktım. O bayağı gitti. Ya da öyleydi. Öyleydi.
dört saniye.
dört saniye. Geçen de dört yapmıştım. Hiçbir gelişme yok. Hala dört saniye yapıyorum. <laughs>
Tamam dediğinde başlayacağım Enes.
Tamam, başla.
Başladım.
Oo.
Tamam, inebilirsin Enes. Beni geçtin.
Tamam, kazandın, kazandın, kazandın.
Bayağı zordu geçmek. Uzun sü sürdü.
altı saniye, yedi saniye.
sekiz, dokuz, on.
Şov yapıyorum ben, şov.
Squat yap, squat.
Ya yok artık ya.
Oha, şaka mı?
Yetenekli benim. Düştüm. Kaç oldu?
yirmi altı.
Kolaydı. Kızlardan bir veda edecek. Kötü Enes Batur onları atacak.
Ama tekmeleme, tamam mı?
Tekmelemem.
Yavaşça it.
Uçan tekme atacağım.
Hayır, yavaşça it.
Böyle gireceğim. Yani Ece Naz da olur, Cemre de olur, ikisinde. Ama Ece Naz hiçbir oyunda kazanamadı böyle. Hiçbir... Ay yok, yılan yarışmasında Ece Naz kazandı, evet. Ama genelde ilk eleniyordu. Bu sefer sona kadar geldi.
Ece Naz Batur ve Cemre Juan olarak <laughs> sona kaldım. Yani büyük ihtimalle Ece'yi hissedecektir. O yüzden de arkadaşlar burada oyuna veda ediyorum. Hepinizi çok seviyorum.
Tek derdim saçım ıslanmasın. Saçımı kuruturken yorulmayayım yani. Gerçekten başka bir derdim yok. Vücudum ıslanması falan da, kıyafetlerim ıslanması değil. Saçım kurumuyor. Never ending summer.
Ece Naz belki birinci olur ama. Bundan sonra direkt kutuya gireceğiz. Kesin suya ben düşeceğim. Geçenkinde de öyle oldu. Sona kaldım, suya attılar beni. Geliyorum. Ay çok tehlikeli. Biraz korkutayım bari onları. Topum nerede benim fırlattım? Suya mı gitti o? Tedirgin edici bekleyiş. Olur ya, tırnaklıyor. Ona tırnaklıyor. O zaman hazırsanız geliyorum. <laughs> Korktu. <laughs> Bekliyor. Topu bırakacağım. Top hangisine değerse onu atacağım. Cemre gene kurtuldun.
Ay gerçekten mi?
Bebiş yüz, boğulma. Olsun, sona kadar geldin.
Aa!
Şimdi Cemre ile sona kaldık. İkimiz direkt kutuya gireceğiz ve kim itecek? Hepiniz toplanın, karar verin o zaman.
Kuruya kutuya girin.
Şimdi içeride olmadığımı bilmemeniz, bilmemeniz için bakmamanız lazım.
Herkes buraya gelsin.
Herkes gelsin.
Herkes.
Nasıl karnım ağrıyor şu an. İnşallah suya düşmem.
Apişte te yar ferafen yar.
Evet.
Bence ikisini de itelim ya.
He?
İkisini de itelim bence.
Ne yapalım?
Ne diyorsun Yiğit?
Haluk sen ne diyorsun en büyüğümüz olarak?
Beni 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 satan Yiğit
Hayır, bir tanesini.
Birini mi itelim?
baba. <laughs> O yüzden bu Yiğit'in he?
Ben satmadım. Ben satmadım.
Gerçi doğru.
Geçen de sona kaldım, suya attı. Ben bir boğulmak istemiyorum.
Siyah.
Tamam hazırız gel.
Apişte te <laughs> ne böyle işte.
Karar verin.
Taş kağıt makas. Ben bu tarafı temsil ediyorum, sen o tarafı.
Tamam.
Bak şu an yana geri.
Aynen.
Aa sen yendin.
Bir sıfır.
Ben bunu mu atalım?
Buna sağdaki mi o?
Atıyorum onu.
Dur dur dur. Dur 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 dur. Kim o? Dur. Dur.
Ya şerefsizler ya.
Oğlum ben dur dedim bak.
Ya niye attınız?
Mert attı.
Ya şerefsizler ya.
Oğlum ben dur dedim bak.
Ya niye attınız?
Ben bilmiyordum ki oğlum. <laughs> Ben yemin ederim bilmiyordum Enes'in olduğunu.
Şerefsiz ben.
Ben
Ben de bilmiyorum.
Sen sağ dedin ama.
Cemre sandım. Lan şansın.
Ya.
<laughs> Öldürdün adamı amına.
Hiç beklemiyorum oğlum, ben çok kötü düştüm. Herkes mis gibi düştü. Sen attın değil mi lan beni?
Lan ne bileyim ben senin orada olduğunu.
Harbiden baktı kayıtlarda.
Cemre!
Cemre kazandı lan harbi.
Yine Enes Batur'un videosunda kazandım.
Hayattaki başarılarım. C V'sine yazıyor.
Kaç para aldı?
dört buçuk milyon TikTok takipçim var. Enes Batur'un kanalında iki kere birinci oldum.
Enes ıslan, ıslanınca kasları çıktı ortaya.
Enes Batur'u havuza attırdı.
Her zaman varlardı. Ya gene sona kaldım, ben bu yarışmayı hiç kazanamıyorum.
Ne?
Bilerek yaptınız koalisyon.
Vallahi
Yemin ederim
Vallahi bilmiyorlardı.
yaptım.
vallahi
Bak ben bile bilmiyordum.
Kaydı var öyle.
Ay gerçekten bugün şanslı günümdeyim galiba.
Ben sandım. Şanssızım.
Sen kaç kere kutuya girdin?
üç.
Dört kere mi ne girdim? En...
Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Kendinize iyi bakın. Videoyu beğenin. Gelen arkadaşların kanalları aşağıda var. Abone olun. Oğlum ağzıma su girdi ya.
Hadi! Gel lan. Hadi Mert.
Yanında çıkan videoyu tıklayarak diğer videolara gidebilirsiniz.
Mert al. Mert hadi.
Hayır.
Mert hadi Mert.
Hayır, hayır, Ali at, Ali at, Ali at.
Ya yapma, beni atma. Beni atma şerefsiz, beni niye atıyorsun?
Buradan da kanala abone olabilirsiniz.
Hayır, hayır.
Atma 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 atma.
Niye yenildim?
Az daha Bekoş beni atıyordu.
Gene niye yenildim ya? Oğlum ben takla attım suya düşünce. <laughs> Hayır sen normal düştün, karşıya kadar yüzdün.
<laughs> Ben böyle durdum içinde zaten böyle.
Saçım biliyorsun, benim kutu parçalandı böyle, boğuluyordum içeride az kalsın.